Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni güncelleme hakkında temel bilgiler 2 yapıyoruz. Eğer daha fazla gelmek istiyorsanız like atmayı ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve şimdi başlayalım arkadaşlar. Geçenki bölüm biliyorsunuz çok güzel bir şey yapmıştık. Yani o zaman birazcık kaçırmıştım. Yani birazcık kaçırmıştım. Videodan baktım. Birazcık kaçırmış olmuşum. Yani bugün kaçırdığım şeyleri sizlere göstereceğim arkadaşlar. Eğer daha fazla gelmek istiyorsanız like atmayı ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve şimdi başlayalım. Bu arada 1786 kupayım bugün yani. 1800 kupa. Ay 2000 kupa olurum. Hatta videosunu da çekeceğim arkadaşlar. İzleyin mutlaka. Arkadaşlar şimdi başlayalım. Bum. Arkadaşlar ilk baş buradan savaşçılara giriyoruz. Savaşçılardan ilk baş şununla başlayalım. Nani nerede Nani? Hemen Nani'yi dene kısmına giriyoruz. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar eğitim mağarası diyor ya. Sizde Nani varsa yoruma yazın. Nani varsa deneyin mutlaka maçta. Bakın hani atışları oraya kadar gidiyor ya ama daha uzağa gidiyor. Cin gibi. Daha uzağa gidiyor. Bakın. Bakın şimdi. Hatta bir daha. Bak daha uzağa gidiyor. Dur hatta. Bak robota, bak şu an robota. Şu an robota değiyor, değmiyor değil mi şu an? Bakın. Bence bunu Supercell yapması çok iyi oldu arkadaşlar. Bakın. Keşke bana da Nani çıksa. Çok sevinirim. Ama çıkmıyor. Sıra ikinci şeyimizde arkadaşlar. Ama Nani güzel karakter. Ama tek sıkıntısı önce hani atışları tek şöyle gidiyordu. Ama artık değiştirdiler. Bakın şöyle böyle vurduğum zaman daha uzağa gidebiliyor. Şimdi ikinci şey. Evet arkadaşlar, şimdi Crow'a tıklıyoruz. Crow'un bir dakika. Crow'un burasında kedi var değil mi? Ama beyaz Crow'un şeyinde yılan var. Bence bu mağara arası ya da mağara arası Frank ya da Tüccar Gale'in yılanlarından biri olabilir düşünüyorum. Bunu da buradan ileteyim sizlere arkadaşlar. Dynamike için Dynamike'ın şeyini yapmak için 2000 kupa olmam lazım. Onu 2000 kupa olduğum videosunda yaparım zaten arkadaşlar.
Ve arkadaşlar bir tane daha şey var. Bakın. Bakın Gale'e tıklayın. Dur, Gale miydi? Aynen Gale'di. Gale miydi ya? Hatırlamıyorum da. Tamam, gene de bak Gale'e girin. Bakın. Gale'e girdikten sonra yani herhangi bir karaktere tıklayın. Bakın. Bunu kimse fark etti mi yoruma yazın ama önce dinleyin beni. Bakın. Üstüne bastığımız zaman bakın üstüne basıyorum. Bakın Crow'da da aynı. Üstüne basıyorum. Bakın üstüne basıyorum. Oluyor. Arkadaşlar bak Spike'ın sesi olmadığı için bunu yapamazsınız arkadaşlar. Bakın mesela Mr. P. Bakın. Sprout.
Hello, hello, I like trees.
Bakın.
I like trees.
Bakın. Tara'ya bakalım. Tara'nın zaten bir sesi olduğu için. Ha, iki sesi varmış. Bunu da buradan öğrendik. Tamam arkadaşlar. Bunu da buradan göstermiş oldum. Ve arkadaşlar burada bilgilerimiz bitti. Birazcık da maç yapalım ama önce kulübümüze gelebilirsiniz. Game Maker'lar kulübümüz. Mutlaka gelebilirsiniz arkadaşlar ve Hacker hesabıma kavuştum. Ama daha oynayamadım. Bakın El Primo, Rosa ve Colt 3 rütbe. Ay 30 rütbe. Ay 20 rütbe. Bir de Mortis çıkarttım. Arkadaşlar bu hesaba. Yani Bibi ile güzel oynuyorum ben aslında. Ama şey oluyor. Birazcık şey oluyor işte. El Primo ile ilk başladım. Ha, uzatmayayım işte ya maça hadi. Ve arkadaşlar kimle gireceğim siz söyleyin. Rosa iyi bir karakterdir. Onunla gireyim. Ah çift hesaplaşmaya. Aa çift hesaplaşmaya girdim yanlışlıkla arkadaşlar.
Hello, hello, hello.
Tamam. Birinci seviye Mehmet. Yaparız. Colt var. Yaparız yani. Ana! Çitler yok burada. Çitler yok. Yemin ederim çitler yok burada.
Yemin ederim çitler yok lan. Ya yemin ederim çitler yok burada. Görüyorsunuz. Çitler neden yok? Ne oldu? Aynı taktiği hep yapıyorum ben. Sen de mi yapıyorsun? Bir tane topladı. Arkadaşlar 8 kill aldık. Yani 8 kill değil. Yani bakacağız işte. Oo. İşte bu. Aferin Mehmet. Dur hatta yap be. Emoji atamadık ama farklılık gördüm ben orada. Çitler yok. Arkadaşlar çitler yok. Sizde de bu farklılık olduysa yoruma yazın mutlaka arkadaşlar. Ben de yorumlarınıza kalp bırakayım. Bakalım tek hesaplaşmada da çitler yok mu? Bir bakalım.
Time to take care of the weeds.
Ya bak tek hesaplaşmaya girdim de neden böyle oluyorsun internet? Ah gel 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 gel. Bakın burada da çitler yok. Nedenini ben de bilmiyorum arkadaşlar.
Weed 'em and reap.
Sizde de oluyorsa yoruma yazın mutlaka dediğim gibi. Arkadaşlar hemen şurada. Şurada da var. Onu da toplayayım.
Leave me alone.
Ya internet çok yavaş çekiyor. Hadi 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 hadi. Hadi. Heh, çitler var. Allah. Ben çitleri göremedim. Çitleri göremedim yemin ederim. Şunları gördüm. Bakın bunları gördüm. Çitleri göremedim ben. Gel gel gel. Allah uçamadım. Uçamadım. Gel. Ah Jackie. Jackie. Gelme. Gelme. Dur ben ona gidiyorum. Gelmeyin. Sen gel. Sen gel. Rico sen gel. Ama Jackie gelmesin bana. Gelme.
Leave me alone.
Gelme yoksa fena olur bana. Sıkma. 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 Öldüm ya. Demek. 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 Yapamadık arkadaşlar. Ama 12 rütbeye getirdik. Bakalım açacağız mı?
Rosa's my name, botany's my game.
Ana! Abi! Abi Surge geldi. Abi bro pas yenilendi. Abi bakın Surge geldi. Abi! Abi Surge geldi. Hemen Arda'ya söylemem lazım. Davet etti.
Hadi hadi hadi. Dur bir daha davet etti. Hadi hadi ne olur kabul et. Kabul et. Kabul et. Yok neyse kabul etme sen. Arkadaşlar bakın. Önceki sezon bakıyoruz. Aa, önceki sezondaki ödülleri bile alabiliyoruz. Abi güzel bir şey bu. Bakın Super Rangers Brock var burada da. Hayır bir şey çık bak. Aa bak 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 bak. Bir şey çık. Yok çıkmadı. İki yazdı çıkmadı. Bir tane daha büyük kutumuz var burada. Bastık. Hadi. Hadi hadi hadi. Yok abi karakter çıkma oranı çok fazla değil. Yok çıkmadı bundan da gördüğünüz gibi. Ama ne? Kupa liginin bitmesine 6 gün. Tamam ben yaparım. Arkadaşlar ama yeni güncelleme yani yeni karakter geldi men. İşte bu. İşte bu. Arkadaşlar bakın yenilenmiş mi? Yok yenilenmemiş burası. Ama bakın. Bakın bakın bakın. Dur burada değil. Bakın arkadaşlar. Burada bir farklılık var mı? İnşallah bana şu kromatik çıkar. Yani surge çıkar inşallah. Bakın arkadaşlar. Deneme mağarasına giriyoruz şimdi. Bakın. Bakın bu. Bakın. Vuruyor ya. Cinle Spike'ın karışımı bu. Bak. Şimdi zıplıyor. Ultisi zıplamaydı değil mi? Zıpladı ya. Bak arkasında roketler tüpler yerine kanatlar oluştu. Görüyor musunuz? Ama çok güzel bir karakter. Birazcık sorunu var da. Neyse. Onu da idare ederler. Yani güzel olmuş karakter. Hasar veriyor mu? 1000 hasar veriyor. Çok az. Ama güzel bir karakter. Güzel yani. Güzel. Abi ama çok güzel oldu benim için bu. Hem önceki sezondakileri bile... Ana. Tamam neyse. Hem yeni ödüller geldi. Hem önceki sezonları da alabiliyoruz. Bakın. Hem önceki sezonları alabiliyoruz. Bu arada maşallah bana 47 kademeye kadar geldim. 48'e geliyormuş me. Ama burada da şey var. Keşke Brawl Pass'ı etkinleştirebilsem. Bakın. Abi 30. kademede Surge mu var? Vallahi Surge var. Bakın Surge'un kostümü de burada bakın.
Surge'ün kostümü de bu. Mega Şövalye Surge arkadaşlar. Burada. Güzel oldu ya. Hadi bir de El Primo ile maç yapalım. Ya da Daryl olsun. Daryl. Daryl iyidir. Bazıları Poco'yu güçsüz sanıyor ama cidden ona yaklaşırsanız bayağı bir güçlü. Yani bazıları öyle diyor. Dur, hatta yeni güncelleme geldi işte bu. Yeni güncelleme geldi işte bu ya. Ya keşke yazı da yazabilsek burada. Hadi hadi hadi. Hemen hemen hemen. Ha, gel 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 gel. Gel sen. Gel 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 gel. Hepsini ben aldım. 9 yüklüyüm. Gel gel bul gel. Benden kaçamazsın. Benden kaçamazsın dedim. Daryl'dan kaçamazsınız arkadaşlar. Daryl'ın hem kendi kendine ultisi doluyor. Burada mısın? Burada mısın? Neredesin? Bu arada 2-3 gündür video atmıyordum arkadaşlar. Neredesin lan? Heh, şurada şurada şuradasın. Daryl Daryl. Gel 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 gel. İşte bu arkadaşlar. Ben kazandım. Bakın. Bakalım Laz'ı görebilecek miyim arkadaşlar? Bu video birazcık uzun olacak. Yani 20 dakika 30 dakika falan olacak arkadaşlar. Ya hadi Arda. Allah belanı. Arda bak. Ama Daryl'ın şöyle bir sıkıntısı var. Bakın silah tam yerine getirilmemiş. Bakın. O kişiye geliyor. O zaman Arda'yı Daryl'la öldüreceğim ben. Çok. Kulübemiz burada. Ya güzel oldu yani. Güzel yani. Güzel oldu benim için bu güncelleme. Zaten güncelleme gelmişti. Sonra yeni sezon geldi. Tam videodayken yeni sezon geldi. Cidden çok güzel oldu diyorum. Arkadaşlar az önceki maçı yapamadık. Hadi davetimi kabul et ne olur. Abi ne olur. Abi ne olur. Abi hadi.
Abi. Ya gelmesen gelme. Şunları rahatsız etme. Ya alayım. Gelmezsen gelme be. Gelmezsen gelme be. Öldürdük. Shelly var orada. Gel Shelly. Vurma. Vurma. Yoksa kötü şeyler olur. Gel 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 gel. Hayır, öldüm öldüm. Ölmedim ölmedim. Ölmedim abi. Ölmedim ölmedim. Ölmedim, yemin ederim ölmedim. Ya ben şuradaki kutuları Allah bekler. Ya yanlışlıkla ultimi açtım. Gel öldüm. Ha, tamam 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 abi dur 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 abi. Abi bir dakika. Abi dur. Abi bir dakika. Öldü. Barley ile kaldık. İşte bu. Kazandık. Bakın bir de şey açıyoruz galiba biz. Savaş kutusu. Hadi bir şey çık. Ya şu Leon çıktı mı? Şu Leon çıktı mı? Bir daha vermiyor karakter. Leon çıktığı anda Daryl verdi arkadaşlar bir de. Hadi. Hatta ben yok, biriktirmeyeceğim ben. Ya biriktirsem mi acaba ben? Hadi. Yok, biriktirmeyeceğim ben. Hadi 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 ne olur. Okşuyorum kutuyu. Okşuyorum kutuyu. Ve bastım. Yok, çıkmadı. Çıkacak zannettim ben, yemin ederim. Çıksaydı ne çıkardı biliyor musunuz? Ya buradan Jackie verirdi. Ya Penny'yi. Ya Piper. Ya Carl. Ya da bir gizemli verirdi. Ya da kromatik verirdi. Bunları verirdi. Efsanevi vermezdi yani. Birazcık da başka karakterle oynayayım arkadaşlar. Brock'la oynayacağım.
Gotta get that loot.
Ya nereye sıkıyorsun? Nereye sıkıyorsun sen? Nereye sıkıyorsun? Öldü. Bu bir. Brock'un keskin nişancılarını hiç sevmiyorum. Oyunun keskin nişancılarını hiç sevmiyorum ben. Ümidi de sevmiyor zaten. Çünkü bakın. Bak kutuya sıkıyorsunuz. Ama farklı bir yere gidiyor. Tamam, Brock'la aynı şey olur. Piper'da olmuyor ama. İşte bu.
Take the L.
Şuradan hemen atlayalım buradan. Hemen atlayalım hemen. Ya atlayamadık ya. Gıcık oluyorum. Atlıyoruz. Gel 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 gel. Allah ekber ya. Öldürüyordum ama. Barley'i ben öldürdüm kardeşim. Üçüncü sırayım. Barley'i ben öldürdüm kardeşim. Tamam, üçüncü şey. Büyük kutu değil mi? Büyük kutu değil mi? Aynen büyük kutudu. Sonra mega kutu veriyor. 10 elmas. Mega kutu veriyor. 20'de. Tamam yaparız ya. Buradan şey yapıyor mu? İlerliyor mu? Hayır. Hayır hayır hayır. Tamam. Bir tane daha. Hadi hadi.
It's go time.
Sen nesin? Brock musun? Ah, ölüyorum ölüyorum. Brock değilsin sen. Ölüyorum, 400 canlıyım. Şu emojileri isime nasıl koyuyorlar ya? Brock mu? Brock musun sen lan? Brock sen gel karşıma. Çık ha. Oo! Öldüremedim. Ah be, öldüm ya. Arkadaşlar yerini göremedim ya. Yerini göremedim, yemin ederim görseydim öldürürdüm.
Time to move to the boombox groove.
Yemin ederim yerini bulamadım orada.
It's go time.
Ya öf ya. İnternet bak şu Barley'i öldür bari.
Gotta flex.
Bak internet sana dedim.
Hadi Daryl gelme üstüme. Ya o kutular benim. Benim hakkım o kutular. Benim hakkım o kutular.
The box goes boom. For real?
Benim hakkım bu kutular ya. İlk baş ben geldim. Siz mi geldiniz ilk baş? Ben geldim işte. O yüzden benim hakkım bu kutular. Hepsini ben almalıyım aslında. Niye haksızlık yapıyorsunuz? O kutular benim hakkım. Yok, ölmüştüm zaten. Rosa kazandı. Üçüncü olduk. Tamam. Bir tane daha şey geldi. Bir de şey de oynayacağım. Süper şeyi saldırsın da Brock'la oynayayım.
It's time to level up.
Ah, 98, 96. Hadi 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 hadi. Öldürürüz ya. Öldürürüz bunu ya. Gayet de güzel öldürürüz bunu. Gayet güzel öldürürüz bunu. Anam öfkelendi, öfkelendi. Ne ara öfkelendin? Boss. Boss ya. Boss'a bak. Geliyor, gelme gelme gelme. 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 Gelme gelme gelme. Boss benim üzerime zıplayacak. Kesin kesin kesin. Öldürürüz ya. Öldürürüz bunu. Zıpladı, bizim üzerimize zıpladı. Eğer boss şu an çıldırırsa yemin ederim işimiz biter. Ya öldürürüz ya. Kolayca öldürürüz bunu. Zıpladı. Kimin üstüne? Hiç kimsenin. Ya yapamadık ya. Boss çıldıracak. Brock'un atışları mı değişmiş? Yok, değişmemiş. Boss çıldıracak birazdan. Yok ya, şehri parçaladı, bitirdi artık. Olmaz olmaz olmaz. Ya bitti ya, yapamadık. Yapamadık. Tamam.
Let's go.
Açacağım, açacağım. Dayanamayacağım, açacağım artık bunları. Bakın. Bir de büyük kutu. Hay. Yok, gelmiyor. Geliyor mu? Yok, gelmedi. Üstüne 10 elmasımızı alalım şuradan. Büyük. Mega kutu daha çok var. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Bugün sizlerle birlikte yeni güncelleme hakkında bilmediğiniz bilgileri gösterdim ama azıcını gösterdim. Ve yeni sezon geldi Brawl Pass arkadaşlar. 69 gün sonra yeni sezon gelecek arkadaşlar. Yani 2 ay sonra, yani 2,5 ay sonra, aynen 2 ay sonra yeni bir sezon başlayacak bu Brawl Pass sezonunda arkadaşlar. Arkadaşlar hadi o zaman hoşça kalın. Like atmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Birazdanki videomda 2000 kupa olacağım arkadaşlar. Mutlaka o videoyu da izleyebilirsiniz. Ve 3 gündür video atmamamın şerefine bir like atar mısınız arkadaşlar? Ve kulübümüz Game Maker'lar mutlaka gelebilirsiniz arkadaşlar. Ben ve ben varım. Arkadaşlar o zaman görüşürüz. 26 dakikadır kayıttayım. Hoşça kalın. Bye bye.